Karbonatlı köftemiz içinse sevgili izleyicilerim dört yüz gram kadar hemen kıymamız, ondan sonra bir adet yumurtamız, bir adet kuru soğanımız, üç yemek kaşığı kadar galeta unumuz, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı kadar karbonat, yeteri kadar tuz, karabiber ve kimyonumuz. dört yüz gram kadar dana kıymamız, bir adet yumurtamız, bir adet kuru soğanımız, üç yemek kaşığı kadar galeta unumuz, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı kadar tuz, karbon, e, bir çay kaşığı kadar karbonat, ondan sonra e, tuzumuz, karabiberimiz, kimyonumuz. Ondan sonra kızartmak için de bir çay bardağı kadar sıvı yağ kullanıyoruz. Öncelikle hemen güzelce bir şekilde bir geniş kabımızın içine soğanımızı rendeledik. Soğanımızı rendeledikten sonra tekrardan hemen içine e, güzelce bir şekilde bir baharatlarımızı ilave ettik. Galeta unumuzu ilave ettik ve bütün malzemelerimizi ilave ettikten sonra kıymamızı ilave ediyoruz ve güzelce bir karıştırıyoruz. Ve karıştırdıktan sonra tekrardan hemen e, ufak bir üç dört saat bir dinlenmesi gerekiyor sevgili izleyicilerimiz ve dinlendikten sonra ızgaramızın içine hafiften bir yağımızı ilave ediyoruz ve yağımızı ilave ettikten sonra tekrardan güzelce bir şekilde bir yağımızla beraber hemen ızgaramızın içine diziyoruz ve ızgaramızda pişirdikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, yavaş yavaş normalde tavada pişirmemiz gerekiyordu ama sizler için ben çok fazla yağsız olsun dedim, güzel olsun diye ızgaramda pişirdim. Siz istersen tavada da pişirebilirsiniz. Evet, listemiz hazırsa diğer yarın için neler kullanacağız onlara bir ufaktan bir göz atalım. Kaç dakikamız kaldı bu arada arkadaşlar? Tamam, sadece list, listeleri sadece bir görelim, ondan sonra e, devam edelim. Evet. Evet, yarın sizler için neler kullanıyor sevgili izleyenlerimiz? Program sonu e, yoğun istek üzerine. E, tavuklu Arnavut ciğerimiz için beş yüz gram kadar tavuk ciğerimiz, ondan sonra patatesimiz, biberimiz, unumuz, e, tuzumuz ve malzemelerimiz, kırmızı toz biberimiz, maydanozumuz olacak. Devam edelim arkadaşlar. Arnavut ciğerimiz var sizler için. Evet, klasik revanimiz için dört adet yumurtamız, ondan sonra bir çay bardağı kadar sütümüz, şekerimiz, yoğurdumuz, sıvı yağımız, irmik, kabartma tozumuz, vanilyamız ve unumuz. Ee, şerbetimiz için zaten normal standart yaptığım şerbet. Devam edelim arkadaşlar. Evet, salçalı arpa şehriye pilavımız, o da aynı şekilde yoğun bir istek vardı. Yarın size için hazırlayacağız. Bir paket arpa şehriyemiz, biraz salçamız, tereyağımız, biberimiz, ondan sonra baharatlarımız olacak. Yani inşallah sizler için hem arpa şehriyemiz olacak, hem klasik revanimiz, hem de güzel bir Arnavut ciğerimizi.